Gıybetin kefaretini nasıl öderim? Önce helallik alarak. Gideceğiz, kimin gıybetini etmişsek diyeceğiz ki senin hakkında şöyle şöyle gıybet ettim. Sonra o gıybeti kimlerin yanında yapmışsak onlara da gideceğiz. Diyeceğiz ki aslında ben böyle böyle yapmıştım ama bunun işte gıybet olduğunun farkına vardım. Gittim ilgili şahısla gerekeni konuştum, helallik aldım diyecek. Onları da zihin kirletmesine uğrattığı için onlardan da helallik alacak. Yani birisini birisine gıybet etmek karşıdaki insan zihnini kirletmektir. Sonra da Allah'a tevbe edecek tabii. Allah da inşallah tevbesini kabul eder. Helallik alamazsak o zaman şöyle oluyor. Bir hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselam müflis kimdir diye soruyor. Oradaki bulunanlar işte ticaret yapmış, batmış falan diyorlar. Yok yok diyor, o değil. Dünyada namaz kılmış, oruç tutmuş, ibadetler yapmış, Allah'a kulluk etmiş ama şunun hakkını yemiş, bunun hakkını gasp etmiş, şuna küfretmiş, şuna kötülük yapmış falan. Kıyamet günü hesap sahnesinde kimlerin haklarını gasp etmişse o gasp ettiği haklar kadar sevaplarından alınır, o insanlara verilir. Öyle bir yer gelir ki artık verecek bir sevabı kalmaz. Bu sefer karşıdakilerin günahları alınıp buna verilir. Cennete gidecekken cehenneme gider. İşte müflis budur diyor Hazreti Peygamber. O zaman da o olur.